Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber telefondan nasıl video çekilir diye bir tane video çekeceğim size. Bazılarınız belki bilmiyordur diye yapıyorum arkadaşlar. Şu arama kısmını arkadaşlar şuraya bize bak ben de şurada çıktı. Buraya tıklayın. Tabii ki de en üstteki değil, bak şöyle bir M işareti çıkacak arkadaşlar. Mobizen ekran kaydedici. Onu açacaksınız. İşte şuraya tıklayacaksınız. Böyle ayarlayabiliyorsunuz ses. Bundan mesela F kendi yapabilirsiniz. Ben yapmıyorum. Mesela şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya ama şimdi olmuyor bende tabii. Video anında olmuyormuş. Neyse buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte söylediğim gibi oradan ses de ayarlayabiliyorsunuz. Şey de ayarlayabiliyorsunuz. Abone ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve görüşürüz.